Evet arkadaşlar, şu an yazlığımızdayız. Şu an halamın yazlığındayız. Buranın vlogu gelecek şimdi. Ya da neyse arkadaşlar, şimdi yapalım. Evet. Şimdi burada lavabo var. Burada odamız var. Bakın. Bundan burası nasıl kapalı? Durun. Burası benim odam olacak. Burası benim odam olacak. Videolarımı, yazın videoları buradan çekeceğim. Yani şu manzaraya bir bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle birazcık daha yakınlaştırayım. Bakın, telefonumun uzaklığı sadece bu kadar. Evet. Ve şimdi aşağısını göstereceğim. Bizimkiler bir şeyler içiyorlar. Bir şey hani atıştırıyorlar işte. Orada iki katlı. Bakın. Bu oda sürpriz. Şuradaki en sondaki oda. Evet arkadaşlar, şu an hava çok soğuk. Biz size şimdi yazımızın dışını göstereceğiz. Şöyle gösterdik. Şimdi dışını da göstereceğiz. Bakın, burada bir tane daha komşumuz var. Buralarda da komşumuz var. Bakın. Yazlığımız böyle. Ama biraz rüzgarlı ama olsun. Size de üşüyorum şu an. Mont da giymeme rağmen hala üşüyorum. Buraları ıslattık işte. Burası bizim mat diyor. Mutfak ve salonumuz olacak. Bu arada arkadaşlar, Van'da bir deprem oldu. Nasıl? Buradaki odada halamların oturduğunu düşünüyorum. Yok, bu oda bu. Şuradaki cam halamların olduğu yer. Oradan nasıl geçeceğiz?
Bakın şimdi şunu buradan göstereyim size biraz. Oy, bir şey gördüm. Bakın. Annemler burada oturuyor. Düşüyordum. Kısacası böyle. Bakın burada topraklarımız var. Şimdi toprağın üstüne çıkacağım. Burada toplulukta paylaştığım gibi bugün bu yazlıkta bir vlog gelecek demiştik. Şimdi bu vlogun tıpatıp aynısını yapıyorum. Evet, şimdi toprağın üstüne çıkacağım da yavaştan bir yağmur yağıyor gibi. Evet arkadaşlar, yavaştan bir yağmur yağıyor. Size göstermek için gittim, yağmur olmasına rağmen yağmur yağıyor. Ellerim üşüdü. Uzun zamandır video çekemedik işte. Bunun için. Her hafta biz buraya gidiyoruz. Burada birazcık ilgileniyoruz. O yüzden video gelmedi. O yüzden artık her gün video atmaya çalışacağım. Siz de tabii ki de aboneden çıkmayın. Dislike atmayın da ben düşeceğim sanki ama buranın üstüne çıkmaya çalışıyorum. Ya Allah. Arkadaşlar çok tehlikeli. Evet, çıktım. Çıktım, birazcık zor oldu ama çıktım. Evet. Bakın. Merhaba. Bakın arkadaşlar, şu an toprağın üstündeyim. Dev gibi toprak getirmişler. Ben çıktım da orada komşularımız bir şey yapıyor. Aa, düşüyorum. Hayır hayır hayır. Allah. Düşüyordum be. Elim şu an çok üşüdü. Yemin ederim ki şu an elim çok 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 üşüyor. Az önce gördüm. Bir tane karga şu evin üstüne çıktı. Arkadaşlar yavaştan yağmur yağıyor. O yüzden ben şimdiden gideyim. İçeri girersem daha iyi olur.
Ah. Ben yeter, kaçalım, yağmur yağıyor. Ellerim ısınması lazım. Şu an elim buz gibi. Girdim içeriye. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir dahaki yeni video daha gelecek. O yüzden takipte kalmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.